Ben Şule Ünlü, klinik psikoloğum. Üsküdar Belediyesi'nde Fevzi Meriç Çocuk Destek Eğitim Merkezi'nde anne ve baba kaybı yaşamış çocuklarla ve aileleriyle çalışıyorum. Burada Üsküdar ikametgahlı ailelerin eğer birinci dereceden anne veya baba kaybı yaşamış çocukların psikoterapi süreçleriyle ilgileniyoruz. Yani çocuklar ve ailelerin genelde. Burada bu süreçte, bu yas sürecinde geçirmiş oldukları herhangi psikolojik bazı sıkıntılar varsa bu sıkıntıları gidermek için psikolog arkadaşlarımızla, klinik psikolog arkadaşlarımızla birlikte elimizden geldiğince onlara destek olmaya çalışıyoruz. Zaten aile eğer Üsküdar Belediyesi'nde o sınırlar çerçevesinde oturuyorsa oradaki bilgiler anne ya da baba kaybı olduğunda belediyeye düşüyor ve oranın sosyal hizmetler birimi bize ulaşıyor ya da aile bu bilgi böyle bir merkezin olduğunu biliyorsa komşular aracılığıyla, yani direkt olarak belediyeyi arayıp böyle bir hizmetten faydalanmak istiyoruz dediğinde biz onlara ulaşıyoruz. Bizim internet sayfamızdan, Facebook, Instagram sayfalarımızdan bizlere ulaşıp biz onlarla görüşmeye gidiyoruz ya da onları çağırıyoruz. Merkezimize davet ediyoruz. Bir çocuğa ölümü nasıl anlatmalıyız? Bunun öncesinde ilk başta bir yetişkin olarak kendi içimizdeki çocuğa ölüm nasıl anlatıldı? Önce buna odaklanmamız gerekiyor. Kendimizin, yani bir o çocuğa bakım veren kişinin, bu anne baba ya da babaanne dede, o süreçte etrafında kimler varsa o kişilerin ölümle olan ilişkilerine odaklanılması gerekiyor. Çünkü çocuklar yetişkinlerin yansıması oluyor aslında. Eğer bir çocuk o ölüm sürecini travmatik olarak yaşadıysa bunun sebebi de genelde bakım veren kişinin o süreci sağlıklı şekilde yönetememesinden kaynaklanıyor. Bundan dolayı önce bakım veren kişilerin o kayıp olayı yaşandıktan sonra, ölüm olayı yaşandıktan sonra bu sürece nasıl girdikleri, bu süreci nasıl yönettikleri çok daha önemli. O yüzden yetişkinlerin ilk başta önce kendi ölüm korkuları var mı? Sevdiklerini kaybetme korkuları var mı? Bu korku tabii ki var, normal olarak her insanda olur. Fakat bu korku kontrol edilemez düzeyde mi? Günlük rutin işleri yap- yapılamayacak düzeyde mi? Kaygı düzeyi çok mu yüksek? Buna bakalım. Önce kişi kendi üzerindeki bu süreci sakinleştirmesi gerekiyor. Ondan sonrasında çocuğa ölüm mevzusuna girmesi gerekiyor aslında. Çocuklara ölümü ders anlatır gibi tabii ki anlatamayız. Bizler deneyimleyerek yaşıyoruz bu ölüm olayını. Çocuklar genelde masallarda, çizgi filmlerde kahramanların ölümü söz konusu olduğunda ölüm kavramıyla tanışabilirler. Ve çocuk merak edip bu soruyu sorabilir. Ölüm ne demek? Ölüm olduktan sonra ne olur diye. Burada ölümün kesin bir tanımını yapmak lazım. Doğru, kısa ve net cümlelerle çocuğa ölümün ne oldu, ölümün ne olduğunu ifade etmek gerekiyor. Ya da yolda yürürken gezi esnasında bir kuş hayvan cesediyle karşılaşınca eğer çocuğu orada ölüm aman görmesin korkar düşüncesiyle bertaraf etmek yerine onunla muhatap olmasını, mümkünse o imkanı sağlayıp çocuğun bunu merak edip etmediğine yol vermek gerekiyor aslında. Ve çocuk zaten kendi bilişsel sürecinde belirli bir yaştan sonra anne bu neden böyle olmuş, bu ne olmuş vesaire gibi sorduğunda bu noktadan sonra ölüme, ölüm konusuna girilebilir.
diye düşünüyorum. Çocuklar bebeklik süreci diye adlandırdığımız sıfır üç yaş döneminde çocuklar bakım veren kişinin ya da o ölen kişinin yokluğunun farkındadır. Bunu ifade edemezler ama ortamdaki o stres, kaygıyı ve sıkıntıyı hissederler. dört altı yaş döneminde ise çocuklar oyun döneminde olduklarından dolayı bir nevi oyun arkadaşlarını kaybetmişlerdir. Bu dönemlerde çocuklar ben merkezcidir. Bundan dolayı da mesela bir dede vefatı olduğunda dedesi eğer onu çok sık parka götüren birisi ise e, benimle artık bundan sonra kim parka gidecek deyip olaya kendi açısından bakmaya çalışır. Bu normal ve sağlıklı bir durumdur. Yani bunu empatisi yok bu çocuğun gibi değerlendirmek yanlış olur. Bu son derece sağlıklı bir söylemdir. on iki yaş döneminde ise çocuk ölümün varlığını kabul eder ancak kendilerinden uzak olacağını düşünürler. Ben kaçtıkça ölüm de bana yaklaşamaz düşüncesinde olurlar. Ölümün kaçınılmaz bir son olduğunu kavramakta zorlanırlar. on iki on sekiz yaş döneminde ise zaten ergenlikle birlikte gelen biraz çalkantılı dönem ve ölüm de geldiyse işin içine, burada biraz daha sıkıntılı bir dönem oluşabilir. Burada daha fazla uyum sorunları da ortaya çıkıyor. O yüzden buralarda ailelerin çok daha dikkatli olması lazım. Çocuklara ölüm haberi ilk başta o çocuğu iyi tanımak gerekiyor. Çocuğun güvendiği, çocuğu iyi tanıyan, sevdiği bir kişi tarafından sakin bir şekilde verilmesi gerekiyor. Sakin ve sohbet eder bir tarzda. Yani durumu daha çok felaketleştirmeden mümkünse ve eğer çocuğun dokunmayla ilgili herhangi bir travması vesairesi yoksa mümkünse sarılarak, dokunarak, ona eşlik ederek, o sürece eşlik ederek net bir şekilde söylenilmesi gerekiyor. Güzelim, senin deden böyle böyle öldü. İşte bu nedenle de öncesinde bu ölüm kavramını örneklendirici bazı şeylerin yaşanmasında fayda var. O şemanın oluşturulması gerekiyor. Mesela bir evcil hayvan ölümü yaşanıldıysa eğer, hatırlıyor musun işte hani çok sevdiğim bir, bir hayvan, işte kedimiz Pamuk ölmüştü. Biz ona bir cenaze töreni hazırlamıştık. O artık bizimle olamamıştı. Aynı şekilde deden de bundan sonra bizimle bedenen olamayacak. Artık o da hareket edemeyecek. Onun çünkü kalbi durdu. Yemek yiyemeyecek, içemeyecek, vücudu hareket edemeyecek gibi söylemlerle çocuğa olayı biraz daha netleştirmek gerekiyor. Bu süreci çocuğun duygusunu, kederini anladığını hissettirmeli yanındaki kişi ve bunu paylaşması lazım. Eğer ağlamasına izin verilmesi lazım. Ağlamak geliyorsa, yetişkin de aynı zamanda ağlamak istiyorsa ağlayabilir ve hatta ondan destek alabilir. Çocuklar bu anlamda çok iyi teselli edici kişiler oluyorlar. Çevresindeki insanlar bu kayıptan sonra nasıl e, görüyorlar, nasıl yaşıyorlar bu yas sürecini? Çocuk büyüklerden örnekleyerek yaşıyor aslında bunları. Örnek alarak kendisi şekillendiriyor bu süreci. O yüzden aile, biz çocuklar bize geldiğinde benim sorum, ilk sorum aile bu süreci nasıl geçirmiş? Başka travmatik olaylar var mı? Bunların arka planına da bakıyoruz. Ona göre çocuğun zaten o yas süreci de şekillenmiş oluyor.
Çocuğa bahsederken o yas süreci normalde altı ay bir yıla kadar uzayabiliyor. Bu çocuk burada mesela dayısını kaybettiyse eğer, şu an dayını mesela anne, anne dayısı, kardeşini kaybetmiş ve kendisi ağlamak, ağlıyor o sırada ve çocuğunun gördüğünü düşündüğü zaman da gördüğünde de bunu panik yapmayıp bu süreci düzgün bir şekilde yüre, ifade etmesi yeterli olur çocuk için. Çünkü çocuk orada annesinin neden ağladığını bilmek ister. Çocuk sebep öğrenmek ister. Ve mümkünse yani ama ebeveynler daha çok işte ya çocuğum da üzülecek, o üzülmesin korkusuyla e, bu bunları gizlemek, saklamak, saklamayı tercih ederler. Burada doğrusu şu, örneğin örnekte olduğu gibi işte şu an dayını çok özlüyorum, onu çok özlediğim için, onunla olan hatıraları gözümde canlandırdığım için ağlıyorum. Ama üzülme, ileride daha iyi olacağım, beraber iyi olacağız gibi ifadelerle sadece bu duygu paylaşımında onu da ortak etmek gerektiğini düşünüyorum. Yani o zaman çocuklar bu süreçte annelerinin de yanında olduklarından dolayı daha mutlu oluyorlar paylaşıldığından dolayı. O belirsizlik ortadan kalkıyor. Başka ne olabilir? Cenaze törenlerinde mesela aileler kültür ve inanç sistemlerini çocuklarla paylaşabilmeliler. Cenaze yemekleri, işte Kur'an okumaları vesaire, bunları çocuklara ortak etmekte fayda var. Çocukların ölüm ölümü sadece çok korkunç bir şeymiş gibi zihinlerinde şekillendirmekten kurtaran şeyler. Yani ölüm acısının ve kederinin paylaşabileceğini aynı zamanda öğretmiş oluyoruz çocuklara. Acı, hani ben kendi öğrencilerimle bu şekilde çalışıyorum. Grup terapisinde işte acılar paylaşıldıkça azalır, sevinçler paylaşıldıkça çoğalır diye. Acıların paylaşıldığını da bu sayede çocuk öğrenmiş oluyor. Bunu dile getirmek, Kur'an okumak, onun ruhuna bir şeyler yapmak vesaire. Bu tür ritüellerin de mümkünse çocuklara ortak edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Cenaze meselesinde de eğer çocuk cenazeye gitmek istiyorsa ve cenazeyi görmek istiyorsa, eğer çocuk cenazede herhangi bir kötü bir, daha böyle felaketleştirecek bir şey yoksa, beden bütünlüğü korunmuşsa çocuğun bunu görmesine müsaade edilmesi gerekiyor. Çocuk istiyorsa tabii ki. Eğer istemiyorsa asla zorlamıyoruz. Bazı çocuklar cenaze toprağa verildiği yere de gitmek istiyorlar. Bu noktada da mümkünse gidilmesi gerekiyor. Burada nasıl olacak? Çocuk tabii ki direkt cenazenin konulduğu yerden ziyade biraz daha arka planda güvendiği yine bir kişi yanında olacak. Yani bir ayağı bu dünyada, bir ayağı sevdiği kişide olacak şekilde o ana şahit olmasında bir sakınca yok. Çünkü o vedalaşma sahnesidir. Yavaş yavaş bu şekilde o kişi, o çocuk o zihninde ölümle olan ilişkisini sağaltmış olacak. Bu da ruhuna iyi gelen bir şey oluyor. Ölen kişiyle ilgili e, konuşulmasında hiçbir sakınca yok. Bizim ailelerimizde genelde e, çocuk daha fazla üzülmesin diye ölen kişi hakkında konuşulmamayı tercih ediyorlar ama mümkünse konuşulması gerekiyor. Hatta e, albümleri ortaya çıkarıp haftada bir, özellikle bunu tavsiye ediyoruz. Haftada bir, ayda, bu zamanla zaten azalacaktır. Albümlere bakıp eski şeyle olayları hatırlayıp işte dedenle ne güzel gitmiştin, ne kadar eğlenmiştin, Diye çocukları şevklendirmek gerekiyor bir nevi. Yani böylece çocuk da aslında ölen kişinin tamamen hayattan kopmadığını ve geride kalan sevdiklerinin zihninde yer ettiğini öğrenmiş oluyor bu sayede. Belki bir anı köşesi bile olabilir ilk zamanlarda. Çocuk onu özlediği zamanlarda o özlediği kişiye mektup yazabilir, resim çizebilir. İstediği herhangi bir şey yapıp sanki ona hediye ediyormuş gibi o köşeye koyduğunda bu ona çok iyi gelen bir şey oluyor. Bu ne zamana kadar normal? Bu altı aya kadar, yani dediğim gibi altı aya kadar yavaşlaması lazım. Yani ondan sonra bir sene boyunca altı ayla bir seneden içinde eğer çok fazla ölen kişiden bahsediyorsa, onunla çok özle, sanki hiç ölmemiş gibi davranıyorsa o zaman bir takım şeyler, rahatsızlıklar olduğunu düşünüp bir uzmana paylaş, danışmakta fayda var tabii ki. Ölümü anlatırken en büyük yaptığımız yanlışlardan bir tanesi ölüm <laughs> kelimesini kullanmamak. Daha farklı kelimeler kullanıp işte diyelim bir evcil hayvanı öldüğünde işte kedim pamuğu uyuttuk gibi sözler sıkıntı oluyor. İleriki yaşlarda bir takım psikolojik sorunlara sebep oluyor. Mesela uyku ve kaygı problemleri olabiliyor. Çocuğun yaşı çok küçükse, daha somut bir dönemdeyse annesi babası onu uyuttuktan sonra bu sefer çocuk da işte ben uyuduktan sonra annem babam ölebilir mi gibi düşüncelere girebilir. Cenaze ortamındaki aşırı büyüklerimizin maalesef hani o fazla ağıtlar, dövülmeler, bunlar çok fazla çocukların zihinlerinde pek hoş olarak yer etmiyor. Bunları tabii ki biz büyüklerimizi değiştiremeyiz ama mümkünse o ortamlarda çocukları çok fazla bulundurmamak gerekiyor. Cenaze merasiminde yine çocuğu uzak tutmamak gerekiyor. Asla yalan söylememek gerekiyor. Yani o çocuk çünkü bebek dahi olsa dediğim gibi sıfır üç yaş arasında o ortamdaki o gerginliği hissediyor. O yüzden ona yanında hep işte sevdiği birisi, muhakkak aile bireylerinden birisi, güvendiği birisinin olması şartıyla cenaze ortamında olayın ne olduğu net bir şekilde doğru, kısa ve net cümlelerle anlatılması gerekiyor. Çok uzaklara gitti gibi cümleler söylenilmemesi gerekiyor. Bu sayede çünkü eğer çocuğun bu sefer güveni sarsılıyor aile bireyine karşı ve hep e, o giden kişinin geleceği bekleniliyor. Ama yaş ilerledikçe bir süre sonra çocuk artık somut döneme geçtikten sonra gelmeyeceğini anlayınca ilk başta ölen kişiyi suçladığı için kendi suçlanıyor. İkincisinde de bunu söyleyen, yalan söyleyen kişiye karşı bir güven problemi yaşıyor. Bu çok ilerideki ergenlik dönemlerinde özellikle çok fazla öfkeye sebep veriyor. Çok fazla uyumsuzluklara sebep veriyor. O yüzden bu noktada çok dikkat edilmesi gerekiyor. Diğer bir hata da Allah iyileri erkenden alır gibi cümlelerle sanki iyi olmanın hoş bir şey olmadığı çocuklara e, nakşediliyor. Bu da doğru değil. Bu kötülüğe teşvik edebilir. Ya da Allah onu çok sevdiği için yanına aldı, o artık melek oldu, yıldız oldu gibi söylemler özellikle on yaş öncesindeki çocukların zihninde farklı şekillerde tezahür edebiliyor. Hatta bir vakamda vardı.
altı yaşındaki çocuk babasını kaybettiğinde annesi onu Allah yanına aldı dediğinde Allah'ı da ezanla bağdaştırdığı için çocuk ezan duymak istemiyordu. Ezan duyduğunda kulaklarını kapatmak istiyor. Allah'tan nefret ediyor. O yüzden benim tavsiyem somut döneme geçene kadar mümkünse çocuklara bu şekilde hani mecazi anlamda ya da işte bilinmeyen, elle gözle tutulmayan şeylerle ölümün ifade edilmemesi gerekiyor. Daha somut, işte bedenin ölümüyle alakalı, işte hareket edemez, yemek yiyemez, içemez gibi şeylerle ifade etmek daha doğru. Ya da cennete gitti denildiğinde bu sefer cennetin nasıl olduğunu anlatmaya çalışıyoruz ve cennette çok güzel bir yer dediğimizde bu sefer çocuk neden beni bırakıp böyle güzel bir yer için beni bırakıp gitti diye düşünüp çocuk ölen kişiyi yeniden suçlayabilir ona karşı. Diğer bir mevzu da erkekler ağlamaz, artık evin erkeği sensin mevzusu. Burada da çok rastladığım bir şey oldu. Erkekler ağlamaz dedikçe çocuk, erkek çocukların özellikle bu kadar öfke potansiyelinin olmasında bir sebep de bu oluyor. Baktığımızda, bu yetişkinken baktığımızda arka planda küçükken bir kayıp oluyor ve bu kayıp sürecinde, bu yas sürecini sağlıklı geçiremediklerinde öfkeye dönüştüğünü görüyoruz. Çünkü işte amcası, dayısı çocuğa diyor ki sen artık bu evin erkeğisin, özellikle tek bir erkek çocuk da varsa annene ablana sen bakacaksın ve sakın ağlamak yok, ağlamak yok diyerek çocuğa bu şekilde yas sürecini yönlendiriyorlar ve çocuk daha dokuz on yaşında. Bunun altında kalıyor tabii çocuk, bu kadar babasını kaybetmiş çünkü. İçinde öfke, kızgınlık ve uyumsuzluk problemlerine yol açıyor. Diğer bir mesele de hiçbir şey olmamış gibi davranmak, metanetli durmaya çalışmak. Bu da son derece yanlış. Çünkü çocuk ne olursa olsun bunu hissediyor ama anneler sanki anne ya da babalar hiçbir şey yokmuş gibi davrandığımızda sadece kendimizi kandırıyoruz. Aslında yine yetişkinin kendi içsel süreciyle alakalı bir şey, kendi ölümle yüzleşmesiyle alakalı bir durum bu. Burada da bu çok yanlış. Çocuklarla dediğimiz gibi bu süreci paylaşılması gerektiğini düşünüyorum. Ve ölüm mevzusunda da birilerini suçlamak, dış kaynakları suçlamak da ve diyelim kedi öldüğü zaman, evcil hayvan yine öldüğünde veterineri suçlamak gibi, bu da çocuğa zarar veren bir mevzu. Bunun ölümün yaşamın bir uzantısı olduğunu kabul etmek zorunda kaldığımızı çocuklara bir nevi kendi söylemlerimizle anlatmamız gerekiyor. Ölmekten korkan çocuklara aile bize geldiğinde çocuğum ölümden korkuyor dediğinde öncelikle bu kaybın bu ne kadar süre önce olduğuna bakıyoruz. Yani dediğim gibi altı aydan sonrasında eğer aynı ilk zamanlardaki gibi bir korku, kaygı dozajı çok yüksekse ve çocukta bazı belirtiler varsa o zaman yardım alınması gerektiğini düşünüyoruz. Ama bu süreçte tabii ki eğer uzman terapi desteğine uygun görürse ailenin de şu şekilde yaklaşması gerekiyor. Korkma, ben asla ölmeyeceğim gibi ifadeler kullanılmaması gerekiyor. Çünkü yine dürüst bir ifade olmamış oluyor. Asla yalan söylenilmemesi gerekiyor çocuğa. Ama şunu söylememiz lazım. Çocuk güven duygusunu kaybettiğinden dolayı ve sevdiklerini kaybetme korkusundan dolayı bu güveni tesis etmek zorundayız yeniden. Ben korkma, elimden geldiğince senin için ben sağlıklı yaşamaya çalışıyorum, kötü alışkanlıklar edinmemeye çalışıyorum. Bak doktora gittim, doktor kan tahlillerime baktı. Özellikle on on bir yaşındaysa eğer çocuk mesela gayet yerinde olduğunu söyledi gibi ibarelerle o çocuğa güveni sağlamak zorundayız. Ama ve aynı zamanda çocuğa da o duygusunu yansıtmak da güzel. Korkuyorsa çok fazla ve sürekli eteğine yapışıyorsa anne işte kalan kişinin, burada evet seni anlıyorum, bizi kaybetmekten korkuyorsun. Ama çoğu insanlar uzun süre yaşarlar ve hiç kimse kimin ne zaman öleceğini bilemez. Ama biz elimizden geldiğince senin yanında olup senin gelişimini görüp okula gittiğini, işe girdiğini, evlendiğini vesaire görüp bunlara şahit olmak istiyoruz. Bunun için de elimizden geleni yapacağız gibi net ve kısa cümlelerle çocuğa bu güven ortamını sağlamak gerekiyor ve mümkünse ifade etmesini de sağlamamız gerekiyor. Bastırmamak lazım. Genelde de bastırılan ailelerde zaten daha çok bu sıkıntı olabilir. Ve çocuğun bu ölüm korkusuyla, işte bastırma mevzusu yine çocuğun ölüm korkusuyla yüzleşmesine fırsat vermesi gerekiyor ailenin. Yani burada dayanamayan gerçekten aile mi yoksa çocuk mu? Bunun ayrımını iyi yapmak gerekiyor. Çocuk bunlardan, çünkü muhtemelen çocuk bahsediyor. Yine öyle bir vakam vardı. dokuz yaşında baba kaybı olmuş. Dışarıda konuşuluyor. Anne tam ailenin en büyük çocuğu. Babasından bahsetmek istiyor ve anne tamamen söz kapı, hayır artık babanız öldü ve bu konuda konuşmak gereksiz deyip güçlü durmak zorundayız. Artık biz bizeyiz gibi cümlelerle çocuğa ket vuruyor. Ve çocuk ergenlik dönemine dönemindeyken bize geldi aile. Artık oğlum hiç konuşmuyor. Hani bu çok sert davranıyor bana vesaire diye. Ben de bu süreci sorduğumda evet böyle konuşmak istemişti ama ben o zamanki kendi yoğunluğum, işte duygusal yoğunluğumdan dolayı konuşturmamıştım onları deyip sıkıntı olduğunu gözlemlemiştik. O yüzden mümkünse konuşabildiğiniz kadar, orada sessiz dahi olsa, çocuk sessiz olabilir, albümlere bakarken sanki sizi hiç dinlemiyormuş gibi olabilir. Hiç sıkıntı değil, zorlamamak lazım. Aile mümkünse düzenli bir şekilde o ölen kişi hakkında hatıraları canlı tutmaya çalışması lazım o yas sürecinde altı aya kadar. Çocuk eğer o altı aydan sonraki süreçte de ilk zamandaki gibi o kaygı problemleri çok daha fazla ve ilk zamandaki kaybın ilk zamanındaki gibi duygusal yoğunluğu hala devam ettiriyorsa, gündelik hayatına devam ettiremiyorsa yardım almalılar. Ve çocuk bebeksi davranışlarına döndüyse, dokuz yaşındadır ama iki üç yaşındaki çocuk gibi davranmaya çalışıyorsa bu belirtiler görüldüğünde yine dediğim gibi altı aydan sonra yardım alınması lazım.
Ölen kişinin davranışlarını aşırı şekilde taklit ediyorsa ve sürekli onunla beraber olmak istediğini söylüyorsa, sanki o varmış gibi hala devam ediyorsa ve arkadaşlarından uzaklaşıp çok fazla içine kapanıyorsa, yani normalde ölümden önce içine kapanıktır, yine o şekilde devam eder, sıkıntı değil ama dışa dönük bir çocukken dışa çok fazla içine kapanık bir çocuk olmaya başladıysa, okul notları çok düştüyse, okula gitmek istemiyorsa bu noktada bunlar bir sinyallerdir. Artık bu ölüm temasının çocukta travmatize olduğunu gösterir. Bu noktada bir uzmana danışmakta ihtiyaç var. Aileler öncelikle kendi yas süreçlerini ilk başta da dediğim gibi sağlıklı bir şekilde yönetmeliler. Yani kendi ölüm olgularıyla ölümden sonraki davranışlarını ne kadar sakinleştirip sakinleştirmediklerine kendilerini, bu acıyla nasıl baş edip etmediklerine kendilerine bakıp kendileri baş edemiyorlarsa muhakkak yardım almaları gerekiyor. O ilk zamanda dahi olsa. İlk başta bu. Bu çok önemli çünkü zaten çocuklar yetişkinlerin aynası olduğundan dolayı ilk uğraşacağımız kişi orada yetişkin oluyor. Yetişkin rahatlarsa çocuk da rahatlıyor çünkü. E, mümkün olduğunca bu acıyla birlikte günlük yaşantımıza devam etmemiz gerekiyor. Yani paralel bir şekilde gitmesi gerekiyor. Ölüm şemasının çocukta daha erken yaşlarda, ölüm, ölüm ya da empati duygularının daha erken oluşması açısından da evde mümkünse evcil hayvan sahiplenilebilir. Hani kendisinden başka da bir canlının sorumluluğu verilip ve o canlının da eğer diyelim bir küçük bir balık vakti geldiğinde öldüğünde onu öldüğünü çocukla paylaşmak gerekir. Sanki hiç ölmemiş gibi yerine bir tane yerine bir tane almak doğru bir davranış değil. Tam tersine orada hatta ona da küçük bir cenaze töreni ayarlayıp işte böylece o çocukta o şey, ölüm teması, ölüm şeması zihninde yavaş yavaş oluşur ve bundan sonraki ileriki dönemlerde de yaşayacağı herhangi bir ölüm vakasında, ölüm durumunda olayın nasıl olabileceğini daha iyi içselleştirebilir. O yüzden evcil hayvan sahiplenilmesi tavsiye edilebilir. Ölüm hakkında karşılıklı konuşmak ve empati en büyük zaten burada dayanağımız. Empatiyle dinlemek. Yani çocuk orada kendini ifade ederken ağzına lafı tıkamamak gerekiyor. Ve cenaze törenine mümkün olduğu kadar yine katılması, neden yapıldığını açıklanılması lazım. Ölümle ilgili kafasındaki herhangi bir soru varsa, çocuk kendini suçlarsa eğer, benden ben en kötü, en son işte babama şunu söylemiştim, acaba babam ona üzülüp bundan dolayı mı öldü diye düşündüğünde düşünebilir ama çocuk bunu ifade etmez. O yüzden mümkünse çocuk eğer konuşmaya yatkınsa konuşturup bunları da ortaya çıkarmak lazım. İçindeki o suçluluk duygusunun kalmamasına çalışmak lazım. Yani yine aynı şeye denk geliyor. Çocuğun kendisini ifade etmesine, ölümle ilgili ne hissediyorsa bunları çok net, açık bir şekilde, yargısız bir şekilde konuşulabileceğine bir ortam sağlanılması lazım aile içinde. Burada her aile kendi dini, kültürel ritüellerinden faydalanabilir. Kur'an okuma, işte dua etme vesaire gibi. Bunlar da çok çocuğu rahatlatan, ölen kişinin unutulmadığına dair bilgi verir aynı zamanda çocuğa. Çocuğun gelişimine çok dikkat etmek gerekiyor. Hangi dönemde olduğuna gelişimsel olarak. Bazı çocuklar yedi sekiz yaşında olup ama çok üstün bir zekaya sahip olabiliyorlar mesela. O yüzden onlara yönelik öncesinde ölümle ilgili bir takım bilgilenme, bilgilenmek de iyi olur. Yani ölümle ilgili hazırlık yapmak, nasıl söyleyeceğini konuşmak bu mevzuda çocuklara ölümle ilgili kafasındaki soruları dışarı atması açısından güzel olabilir. Ve çocuklar eğer tekrarlı sorular sorarlarsa da bunları sabırla ve tutarlı cevaplar halinde cevaplamalıyız. Son olarak ailelere tavsiyem bu ölüm meselesinde ölümü yaşadıktan sonra ilk başta kendileri bu ölüm olgusuyla nasıl baş ediyorlar ve kendilerinin desteğe ihtiyacı olduğunu düşünüyorlarsa muhakkak bir psikoloğa danışıp sonrasında çocuklara bu süreci, çocuklarla bu süreci nasıl yöneteceklerine dair bir psiko eğitim almalarında fayda olduğunu düşünüyorum. Bu tür sosyal medyadan, internetten tabii bilgilendirmelerle olabilir. Bir takım sosyal yazılı ve görsel medyadan, kitaplardan faydalanabilir. Ve çocuğun önemsenmesi gerektiğini, çocuğu orada ihmal etmeyip kendi sürecinize eşlik edip çocuğun aslında kork, yani o süreçten korkmadığını, çocuk tam tersine orada anne ya da babanın yanında olmak istediğini düşünmelerini istiyorum. Herkese iyi günler diliyorum.